ChatGPT'de Türk tipi çalışıyor arkadaşlar. İşi veriyorsunuz. Burada verdim işi. O da bana bir takım sorular sordu. Evet dedim. Şöyle istiyorum, böyle istiyorum. Tamam dedim. İşi bir iki saatte halledeceğim dedi. Birkaç dakikaya dönüş yapacağım ilk önce. Sonra bir daha sordu. Sonra on beş yirmi dakika sürer, on beş otuz dakika diye burada yazıyor. Sonra e, ben bir şeyler daha söyledim. E, bir iki saate çıktı olay. bir iki saat içerisinde. Sonrasında ise e, bir yağ yaktım. Ben bekliyorum, senin hakkında yanılmak istemiyorum sevgili ChatGPT dediğimde bana bir saat sonra teslim, süpersin gibisinden şeyler söyledi. Sonra tekrar yazdım. Tekrar otuz dakika içinde sürekli beni oyalama peşinde. En sonunda son e, iyi uykular, sabah görüşürüz dedi. Sonra veririm dedi. E, gayet güzel oyalıyor.